Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerine çıkması orman yangını riskini artırıyor. Meteoroloji verilerine göre yangın riskinin her geçen gün arttığını söyleyen Isparta Orman Bölge Müdürü Ali Özdemir vatandaşlara önemli uyarılarda bulundu.
Çevrim kayıt. Eğirdir Merkez.
Vatandaşın en ufak bir durumda bile ihbarda bulunması gerektiğini söyleyen Bölge Müdürü Özdemir, yediden yetmişe herkesi duyarlı olmaya davet etti.
Bu yıl meteorolojik veriler işin doğrusu bizi tedirgin ediyor. Ee, iki bin yirmi bir yılında burada da maalesef özellikle Sütçüler ve Bucak'ta da büyük yangınlar oldu. Antalya'da, Muğla'da, keza Adana'da, Mersin'de çok büyük orman yangınları oldu. E, meteoroloji uzmanları bu yılın o iki bin yirmi bir yılını aratmayacağı konusunda uyarılar yapıyorlar sürekli. Biz vatandaşlarımızdan Orman Bölge Müdürlüğü olarak şunu rica ediyoruz. Piknik alanları için ayrılmış alanların dışında kesinlikle piknik yapmasınlar, ateş yakmasınlar. Ayrıca anız yakmasınlar ki hasat dönemindeyiz şu anda. E, sizler de şahit oldunuz. E, yakın zamanda Gönen'de işte, e, henüz hasat edilmemiş ekinlerin bile yandığı ormana yakın alanda anız yangını oldu. Anız yakmasınlar, hiç yakmasınlar. Ormana yakın da olsa uzak da olsa hiç yakmasınlar. Aynı şekilde valiliğimiz on beş Ekim'e kadar ormana giriş çıkışları yasakladı. Biliyorsunuz bir karar alındı. Bu kararlara riayet etsinler. Zorunluluk varsa mutlaka ve mutlaka izin alsınlar bizlerden. Biz de bilelim orada vatandaşlarımızın olduğunu, ona göre biz de tedbir alalım. Bir de herhangi bir duman falan gördüklerinde bizim ücretsiz acil çağrı merkezimiz yüz on iki arasınlar, mutlaka ve mutlaka bize bildirsinler.